Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün İsrail'in Suriye'deki saldırısını konuşmak istiyorum. Esad rejiminin yıkılmasının ardından H T Ş'nin dümene geçirildiği yeni Suriye, İsrail açısından adeta değneksiz bir köye dönüştü. sekiz Aralık iki bin yirmi dörtten beri ülkenin bütün askeri altyapısını yok eden saldırılar, genişleyen işgal ve Golan'dan Kuneytra ve Şam kırsalına yayılan ve neredeyse günlük hale gelen baskınlar karşısında İsrail'e hiçbir direnç olmadı. Ta ki bugüne kadar. Bugün bu gidişatı bozan bir gelişme yaşandı. İsrail işgal güçleri sabah üç sularında Şam kırsalında Katana bölgesindeki Beyt Cin nahiyesini bastı. Burası yaklaşık otuz bin nüfuslu bir nahiye. İsrail Suriye topraklarındaki bu yasa dışı tecavüzü şöyle gerekçelendiriyor. İsrail ordusu Lübnan'daki İslam cemaatinin ya da İslami cemaatin üyelerini tutuklamaya dönük bir operasyon gerçekleştirdi. İddiaya göre İsrail işgal güçleri haklarında istihbarat topladıkları gençlerin peşindeydi. İki ya da üç gençten bahsediliyor. A F P'ye konuşan Beyt Cin Belediye Başkanı Abdurrahman El-Hamravi'ye göre işgal ordusu kasabadan üç genci alıkoymak için e, Beyt Cin'e girdi. Bu durum direnmeye çalışan bölge sakinleriyle çatışmaya yol açtı. Bunun üzerine işgal güçleri köyü insansız hava araçları ve topçu ateşiyle bombaladı. İsrailli kaynaklara göre ise çatışmada üçü ağır olmak üzere altı İsrail askeri yaralandı. Bunun üzerine takviye güç istendi. İnsansız hava araçları, helikopterler ve topçu birliği devreye sokuldu. İsrail güçlerinin nahiyeyi top ve füzelerle hedef alması sonucunda ikisi çocuk ve ikisi kadın olmak üzere toplam on üç Suriyeli öldü, en az yirmi dört kişi de yaralandı. Şimdiye kadar yaşanan en ağır olaylardan, çatışmalardan birisi. İsrail güçleri geride bir askeri aracı bırakarak çekilmek zorunda kaldı. Bu araç daha sonra yine İsrail tarafından bombalanarak kullanılamaz hale getirildi. Bir Humvee aracı olduğu söyleniyor. Altı askerin yaralandığını teyit eden İsrail ordusuna göre baskında e, çatışmaya giren silahlı kişiler öldürüldü, bazıları da ele geçirildi. Yaralanan askerler ise helikopterlerle İsrail hastanelerine kaldırıldı. Peki bölge sakinleri baskını ya da çatışmayı nasıl anlatıyor? İnternet gazetesi Inab Biladi bölgedeki kaynaklara dayanarak çatışmaların siviller ve İsrail güçleri arasında gerçekleştiğini ve öldürülenlerin tamamının sivil olduğunu belirtiyor.
Buraya konuşan aktivist Fahd Muhammed'e göre de baskın karşısında yerel gençler ile İsrail güçleri arasında çatışma çıktı. Burada silahlı bir gruptan, bir yapılanmadan ya da İslam cemaatinden bahsedilmiyor. Anadolu Ajansı'na konuşan Beyt Cin'e bağlı Zekan köyünden Muhammed Hammadi ise İsrail askerlerinin sivilleri hedef aldığını ve kendi evinin de bu saldırı sırasında tamamen yıkıldığını söylüyor. Biri gelip kardeşini veya oğlunu evinden almaya kalkarsa ne yaparsın diye soruyor. Ardından da dört ay önce aralarında kadın ve çocukların bulunduğu yedi kişi İsrail güçleri tarafından alıkonuldu. Tekrar gelip insanları kaçırmak istediler. Düğün arefesinde bile e, bir genci, yani evlenmek üzere olan bir genci e, bu baskında, baskınlarda öldürdüler. Saldırı sırasında evim yıkıldı. Amcamın oğlu, onun beş çocuğu, kızlarım ve eşim yaralandı. Şu an hastanedeler diyor. Köy sakinlerinden Muhammed Haşim e, Zabli'ye göre zorla alıkonulanlar, e, alıkonulanların ardından köy halkından altı kişi hafif silahlarla İsrail güçlerine karşı koymaya çalıştı. Bunun üzerine İsrail saldırılarını yoğunlaştırdı. Savaş uçakları, helikopterler, füzeler ve havanlarla köy hedef, e, bölge hedef alındı e, ve bir anda e, tamamen savaş alanına döndü. Zabli ilaveten kimseye saldırmıyoruz fakat biri bize saldırırsa kadınlarımız ve çocuklarımız için canımızla kendimizi savunuruz diyor. Evet, iş bu noktaya gelmiş. Düzenli ordu yok bölgede. E, H T Ş güçleri zaten İsrail'in tehditleri nedeniyle e, oralarda değiller. Fiilen Güney Suriye askersiz bölge haline gelmiş durumda. İnsanlar işgal güçleriyle karşı karşıya ve bu şekilde de işte birileri eline silah alıp direniyor. Köy sakinlerinden Esat Kaplan da bölgede herhangi bir askeri grubun olmadığını söylüyor. İsrail'in rastgele saldırılar düzenlediğini belirtiyor. Bu acımasız bir bombardımandı. Evimizin önündeki ceviz ve zeytin ağaçları bile yok oldu diyor. İsrail, Suriye'de bu tür baskınlar, baskınlarla şimdiye kadar çok sayıda kişiyi kaçırdı. Buna tutuklama diyorlar tabii de. Bunların akıbeti bilinmiyor. Suriye'nin cihatçı yeni efendileri de bu konuyu fazla gündeme getirmiyor. Yani kaçırılan bu kişiler e, yeni Suriye yönetiminin çok da gündeminde değil. Yeri gelmişken bir şeyin altını da çizme gereği duyuyorum. Yapılan bu operasyonlara, işlemlere teknik olarak tutuklama diyemeyiz. İsrail böyle diyor tabii ki. İşgal güçleri ya esir alır ya da kaçırır. Tutuklama tanımı yasa dışı işgal ve baskınları meşrulaştırmaya yarıyor. O yüzden bu ifadeyi ben kullanmamayı tercih ediyorum. Suriye T V'ye konuşan Beyt Cin sakinleri de bölgede Suriyeli olmayan savaşçı bulunmadığını ve kimsenin savaş peşinde de olmadığını söylüyor. Bunlardan biri, işgalciler köylerimize baskın düzenleyip gençlerimizi alıkoyup sessiz kalmamızı bekliyorlarsa yanılıyorlar diyor. İsrail tarafına bakalım. Yediot Aharonot'a göre İsrailli yetkililer Lübnan, Lübnan'daki işte İslam cemaati gibi İsrail'e düşman olan grupların Golan sınırlarına yaklaşmasından Colani yönetimini sorumlu tutuyor. İsrail yetkililer işgal için buradan bahane üretiyor tabii. Bir yetkili bu olay Suriye ile anlaşma yapmanın neden imkansız olduğunu gösteriyor. Bu durum ele geçirdiğimiz bölgelerden, özellikle de Hermon Dağı bölgesinde neden çekilemeyeceğimizi net olarak ortaya koyuyor diyor. Şimdi İsrail dediğim gibi tampon dayatması çerçevesinde böyle bir harita çıkardı. Belli bölgeler kesinlikle askerden arındırılacak. İsrail'e göre buralara asla ve asla e, silahlı güç yerleştirilmeyecek. Belli yerlerde sadece Suriye güçleri polis vazifesi görebilir hafif silahlarla. E, bu şekilde neredeyse Şam'a kadar bir haritalandırma söz konusu. Şimdi yeni Suriye güçleri ordu olarak buralara yerleşemediğine göre buraların sorumlusu olarak tutulmaları da bir çelişki arz eder. Yani İsrail burada kendi mantığına göre hem bir yeni bir güç denklemi dayatıyor, burayı tampon bölgeye dönüştürüyor. Arkasından da burada herhangi bir silahlı oluşum varsa bundan Şam'ı sorumlu tutuyor. Şimdi bir tarafta da İsrail ile Suriye arasında beş tur düzenlenen bir güvenlik anlaşması için beş tur düzenlenen görüşmeler söz konusuydu. Amerikalıların arabuluculuğunda İsrail işgal ettiği yerlerden çekilmeyi kabul etmediği için ve de tampon dayatmasında bulunduğu için bu görüşmelerde tıkandı. Haliyle İsrail fiili bir durum yaratıyor. Bu fiili durumun içerisinden de bir direncin oluşması, yükselmesi şaşırtıcı olmaz aslında.
İsrailli yetkililere göre bu baskınlar önleyici saldırı olarak görülmeli. Şimdi bu da sihirli bir kelime artık son dönemlerde özellikle bunu Amerikalılar başlattılar. Şimdi İsrail bunu sıklıkla kullanıyor. Pek çok ülke bunu kopyaladı. Önleyici saldırı ifadesi işgalcilik ve saldırganlığın popüler argümanına dönüştü. Güçle hegemonya kurma savaşında en kullanışlı ifade haline geldi. Suriye'nin azınlıklarına karşı cebarrut kesilen Colani yönetiminin İsrail karşısında yapabildiği en iyi şey kınamak ve uluslararası topluma şikayet etmek ve uluslararası toplumdan İsrail'i durdurmalarını istemek. Bunlar tekrarlanıyor. Suriye dışlarına göre, H T Ş'li Suriye dışlarına göre saldırılar bölgenin güvenliğini tehdit ediyor ve bunun sorumlusu, yani çıkan çatışmaların sorumlusu da İsrail'in kendisidir. Ayrıca e, burada H T Ş halktan gelecek tepkiye de biraz e, bel bağlıyor. Bugün e, işte Şam'ı düşürmeye yönelik, rejimi devirmeye yönelik e, hamlenin işte başlangıcı e, vesilesiyle pek çok yerde gösteriler vardı. Deir ez-Zor, İdlib, Tartus, Hama, Şam gibi yerlerde insanlar Şam, e, yeni yönetime, yeni hükümete destek verirken tabii İsrail'i de kınadı. Şimdi bu sahadaki durumu çok da etkilemiyor. İsrail'in çok da umrunda değil. Herhangi bir caydırıcılık da oluşturmuyor. Uluslararası toplum dediğimiz yapı zaten İsrail'e herhangi bir etkide bulunmuyor. Amerikan yönetimi İsrail'e birazcık sakin ol, burada işleri ben yönetmeye çalışıyorum, yeni bir denk- denklem kurmaya çalışıyorum diyor. Ama İsrail'in saldırıları, saldırganlığı Amerika'nın Şam'ı şekillendirmede de işine yarıyor aslında. Yani burada kullanışlık söz konusu. Sadece yeter ki Amerika'nın Suriye'deki planları e, zora girmesin, yoldan çıkmasın, daha doğrusu rayından çıkmasın. E, ama bir taraftan da İsrail'i sınırlayan bir Amerikan rolünden de söz edemeyiz. E, kınamalar var, pek çok yerden kınama var. Yani Arap Birliği, e, Körfez İşbirliği Konseyi ya da Türkiye, Katar gibi pek çok ülke İsrail'i kınadı, kınıyor. Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilci Yardımcısı Necat e, Roçdi de e, İsrail'in Suriye'nin egemenlik ve toprak bütünlüğünü ihlal ettiğini söylüyor ve saldırıları kınıyor. Fakat dediğim gibi İsrail B M Güvenlik Konseyi kararlarını bile takmayan bir ülke. O yüzden de e, bu kınamaların fiilen çok bir etkisinin olduğunu söyleyemeyiz.
Bir tarafta İsrail'in böyle hani e, sonuna kadar kullandığı, istismar ettiği bir e, Suriye'deki yeni H T Ş kimliği var, cihatçı kimlik var. Bunu da geçmişte desteklediği bu yapıyı şimdi terör örgütü olarak görüp kendi Suriye tasarımı için de e, bir baskı e, aracına dönüştürüyor bunu. H T Ş'li yetkililer Şam yönetiminin yazılı ve sözlü açıklamalar dışında İsrail'e karşı tepkisizliğini belli e, gerekçelerle temellendirmeye çalışıyor. Ne diyorlar? Yönetim İsrail'le çatışmaya girmeme konusunda tutarlı bir politika izliyor. Yani İsrail'le savaş aramıyoruz, savaş istemiyoruz, çatışma istemiyoruz. İsrail'le savaşmaya niyetli ya da İsrail'le çatışma arzusu taşıyan gruplara da izin vermiyoruz. on dört yıllık savaştan sonra ayrıca ülkenin yaralarını sarmak önemli bir önceliktir. Şu anda sayısız güvenlik meselesi var, devasa ekonomik sorunlar var, yeniden inşa gibi öncelikler var. Haliyle Suriye kimseyle, kimseyle çatışma aramıyor, çatışacak hali de yok zaten. Suriye'nin İsrail'e tehdit oluşturmayacağı güvencesi defalarca verildi. Ben de bu yayınlarımda bunları aktarmaya çalışıyorum. Ee, çok sayıda yayın yaptım bu konuda. Güvenlik anlaşması için yapılan beş tur görüşmede Suriye'nin savaş aramadığını, anlaşmak istediğini teyit ediyor. Ee, şimdi H T Ş Şam'a e, gittikten sonra, Şam'ı ele geçirdikten sonra e, işte bazı adımlar attı. Bu da aslında öncesinde dersini iyi çalıştığını da gösteriyor. Tabii akıl veren ülkeler var. Türkiye, Katar ve başka ülkeler, emirlikler ve vesaire. Tabii emirliklerin etkisi biraz sınırlı fakat onlar da bir dönem e, işte etkilemeye çalıştılar durumu. H T Ş'yi destekleyenler İsrail konusunda izlenecek strateji başından belli etmişti diyebiliriz. Şimdi yani Suudi Arabistan tabii, yani ben emirlikler vurgusu yaptım da o çok şey değil. Yani ilk, ilk zamanlar birazcık yönlendirdiler. Esad'ı da yönlendirdiler aslında. Ama asıl e, kurguyu e, belirleyen e, Türkiye kadar Suudi Arabistan. İsrail'i bir de Ürdün var tabii. İsrail'i temin ederek İsrail'in saldırılarından kurtulmak diyebileceğimiz bir mantıkla hareket ettiler. Ne yaptılar? H T Ş güçleri Şam'a girdikten hemen sonra daha yirmi dört saat bile geçmeden ilk iş olarak Filistin mültecilerinin bulunduğu kampları bastılar. Bu mülteciler kırk sekizden beri var olan mülteciler Suriye'de. Tabii altmış yedi sonrası yeni mülteci dalgası vesaire pek çok böyle dalga var. Ama asıl önemlisi kırk sekizdeki işgalden sonra, soykırımdan sonra, büyük tehcirden sonra gelen Filistinlerin yaşadığı kamplar buralar. Filistinli örgütlerin mal varlıklarına el konuldu. Kim koydu? H T Ş. Liderlerini kapı dışı etti. Kim etti? H T Ş.
İsrail'e güven vermek için yaptılar bütün bunları. Sonra sürekli olarak da bazı mesajlar gönderdiler. Rejimi yıktık, İran ve Şii milisler, milis güçlerini Suriye'den gönderdik. Hizbullah'ın bütün ikmal hatlarını kestik. Ortak düşmanlara karşı pozisyonumuz net. Bunu görün. Yani sizin yanınızdayız, sizden yanayız diyen bazı mesajlar ya da açıklamalar e, ortaya çıktı. Bir de tabii Eli Cohen'in arşivini İsrail'e iade ettiler. Eli Cohen İsrail'de efsane casus olarak anılan bir isim. Şam'da yakalanmış ve asılmıştı. üç bin civarında evinde arşiv bulunmuştu. Yani casusluk arşivi bulunmuştu. Bunları böyle elleriyle teslim ettiler. Netanyahu'yu rüyasında bile göremeyeceği bir hediyeyle buluşturdular. Fakat İsrail bütün bu jestlere, mesajlara, olumlu girişimlere, arabulucular ya da doğrudan kendilerinin verdiği mesajlara rağmen işgali sonlandırmadı, saldırılara son vermedi. Dediğim gibi güvenlik anlaşması çerçevesinde yapılan görüşmelerde tıkandı. yetmiş dörtteki e, güçlerin ayrışması, yani ateşkes anlaşmasına geri dönülmesi konusundaki çağrılara da kulak tıkadı. Şimdi H T Ş diyor ki aramızda zaten yetmiş dörtte varılmış bir anlaşma var. Buna göre tekrar e, işte güvenlik düzenlemeleri yapılsın. İsrail e, altmış yedi işgalini konuşmuyor ama İsrail e, yetmiş dörtteki sınırlara çekilsin e, ve biz e, bu şekilde yan yana barış içerisinde yaşamaya devam edelim. Bu saldırganlığın sürmesi bütün bunlara rağmen İsrail'in varoluş felsefesi ve davranış kalıplarıyla ilgili bir durum. Abartılı güvenlik kaygıları var, patolojik bir durumla izah edilebilir ancak, fakat göz ardı edilmemesi gereken mesele şu, yani sadece bir saldırganlık psikolojisi olarak bunu dar bir çerçevede görmek yanlış olur. İşgalci saldırganlığın altında tabii stratejik bir takım hesaplar yatıyor. Suriye çökmüş durumdayken işgal ettiği yerlerden geri adım atma gereği duymuyor. Kendisini buna zorlayan bir güç yok. Bunu kalıcı hale getirmeye çalışıyor. Suriye onun için dişleri sökülmüş bir düşman, hazır böylesi bir e, durumdayken tampon bölgeyi, yani Güney Suriye'yi askersiz bölgeye, silahsız silahlardan arındırılmış bir bölgeye dönüştürmeye çalışıyor. Kendisine yapılan jestlere jestlerle yapma gereği de duymuyor. Aradığı şey iyi komşu değil, korkmuş ve pusmuş bir komşu. İsrail öldürme kabiliyetiyle üstün bir varlık, evet bunu görüyoruz. Güç yoluyla denklem kurmayı temel strateji olarak benimsemiş durumda. İsrail'e stratejik derinlik katma hedefi çok eskiden beri vazgeçilmez bir rota. İşgali genişletme fırsatlarını da bu çerçevede kaçırmak istemiyor. Bu işgal Bir de işgal edemediği yakın sınırlarda tampon bölge ve koridor dayatıyor. Şimdi geçmişe gidelim. Mesela yetmiş sekizde barış anlaşması yapılırken Mısır'a işte Sina Yarımadası'nda tampon bölge oluşturmayı dayatmıştı. Yine aynı dönemde ya da aynı çerçevede Gazze ile Mısır arasında tampon koridor, daha doğrusu koridor dayatması söz konusuydu. Selahaddin Koridoru, Philadelphia Koridoru olarak da bilinen koridor o dönemden kalma. Suriye'deki su kaynakları çok önemli. Bunları ele geçirmek öncelikli bir hedef. Şimdi Golan Tepelerin işgaline bakalım. En önemli motivasyon aslında su. Yani daha sonra petrol, doğalgaz aramaları da başladı ama başlangıçta mesele hem stratejik olarak derinlik kazanmak, Suriye'yi bu şekilde bu bölgeden uzak tutmak, yani bir anlamda orayı tampon bölgeye çevirmekti. Sonra işgal kalıcı hale geldi ve ilhak kararı aldı. Yani benim toprağım demeye de başladı. Şimdi burada su kaynakları önemli. Celile ve Ürdün Nehri, bütün bunları bir arada görmek, değerlendirmek gerekiyor. Esad rejiminin devrilmesinin ardından da ne yaptı? Şeyh Dağı'nı, yani Hermon Dağı olarak bilinen yeri ele geçirdi. Bunun nedeni de aslında farklı değil. Karlı tepeleriyle Şeyh Dağı çok önemli. Önemli bir su kaynağı daha doğrusu. Bir kısmı zaten işgalin, e, işgal altındaydı ama tamamını kendi çevirmiş oldu. Buralar çok çok ciddi su kaynakları diyebileceğimiz yerler. Şimdi stratejik açıdan da önemli bir yerde duruyor. Buradan Güney Suriye'de hedefledikleri otuz kırk kilometre derinliğindeki tampon bölgeyi toplarla bile e, işte e, şey yapabilirler. Yani bu bölgeye toplarla bile hükmedebilirler. Obüs toplarıyla her şeyi halledebilirler demek istediğim o. Ve Şam'ı çok rahatlıkla tehdit edebilecekleri bir yerde duruyorlar. Ee, Şam baskı altındadır. Şam esirdir. Yani İsrail bu stratejik konuşlamayla Şam'ı bir anlamda esir alıyor. Ee, İsrail Aralık'tan bu yana Kuneytra'da normal yaşamı tehdit eder hale geldi. Bunu, bunu niye söylüyoruz? Çünkü bu insanlar eğer ellerine silah alıp bir şekilde karşı koydularsa bunun altında günlük olarak yaşadıkları muamele var. Neredeyse operasyon olmadığı gün yok. Evler basılıyor, ağaçları sökülüyor, yıkılıyor konakları, evleri, geçim kaynakları hakeza yok ediliyor. Askeri altyapı zaten yok edildi, edilmeye devam ediliyor. Eğer bir yerlerde sığınak bulurlarsa ya da sığınak olarak kullanabilecek bir böyle güvenli bir yer bulurlarsa anında buraları havaya uçuruyorlar. Kontrol noktaları kuruyorlar ayrıca. İnsanların hareket alanları ya da hareket kabiliyetleri kısıtlanıyor. Çiftçi tarlasına gidemez hale geliyor. Şimdi günlük olarak bütün bunların yaşandığı, insanların terörize edildiği ortamda nelerin olabileceğini tahmin edebilirsiniz. İsrail, Suriye'nin güneyindeki bu yerleşim alanlarını adım adım aslında Filistinlilere apartheid rejimi dayattığı Batı Şeria, Şeria'ya dönüştürüyor. Yani oradaki deneyimlerini, tecrübelerini şimdi Suriye'ye taşıyor. Bir taraftan Dera vilayeti, burası da önemli. Hemen Kuneytra'nın komşusu. Dera'daki köylerde basılıyor. Özellikle Yarmuk Havzası ve o bölgede bulunan e, köyler, yerleşimler hedefte. Burası e, yine e, su kaynağı açısından önemli. Hem Suriye hem de Ürdün için. Ve İsrail buralara böyle boşu boşuna gitmiyor. Yani buralardan e, işte hani e, güvenlik e, kaygısıyla buralarda olduğunu iddia ediyor ama eğer güvenlik ise mesele, işgalci pratikler tam tersi sonuçlar doğurabilir. Ee, şimdi İsrail bölge öyle konuşlanmış durumda ki Golan taraflarında Dera ve Kuneytra'dan Golan'a doğru sızmaların olması imkansız. Yani e, bu hani buralardan biz tehdit e, alıyoruz iddiasının temeli yok. Şimdi mesela işte e, Lübnan'daki İslam cemaatinin burada e, yapılandığını öne sürüyor. Birkaç gün önce de Yemen'deki Ensarullah Hareketi'nin buralarda e, faaliyet göstermeye başladığını iddia etmişlerdi. Bunu temellendirebilecek hiçbir el, elde bilgi, somut herhangi bir veri yok. Böyle bir şeyin olması da mümkün değil. Çünkü e, Ensarullah'ın, Hizbullah'ın ya da buna benzer yapıların artık Suriye'de varlık göstermesi çok çok zor. İsrail hayatlarından bezen insanları ne yapıyor? Direnişe zorluyor. Şimdi buradan Lübnan hatırlatması yapalım. Lübnan'da da e, devlet direnmiyordu. Yani bir ordu herhangi bir şekilde İsrail işgaline karşı direniş göstermiyordu. Ne oldu? Yerelde Hizbullah örgütlendi ve İsrail'i e, Lübnan topraklarından çekilmeye zorladı. İsrail'in çekilmek zorunda kaldığı ilk örnek olabilir. Şimdi bu benzer şey burada olur olmaz, bunu kestirmek kolay değil ama insanların eğer hayatlarını bu şekilde e, yok ederseniz e, ve birileri de herhangi bir şekilde düzenli ordu ya da e, işte bir hükümet gücü olarak buna e, direniş göstermiyorsa yerelde başka böyle direniş hareketleri ortaya çıkabilir.
Şimdi gelen tepkileri de tabii şu anda İsrail iyi değerlendiriyor. Suriye'yi daha fazla cezalandırmak, daha fazla tehdit etmek ve kendi koşullarını dayat, dayatmak için bunu da bir bahaneye dönüştürüyor. Yani Şam'ı daha fazla tehdit edeceklerdir. İşte mesela e, Dürziler, e, Dürzileri gerekçe göstererek e, sarayı e, hedef aldılar ve Şam'da Savunma Bakanlığı binasını bombaladılar. E, şimdi tekrar benzer hamleler yapabilirler. Birazcık da Amerikalılar buna ne kadar izin veriyor ona bakmak gerekecek. Bölge sakinleri arasında da ayrıca casus ve muhbir devşirme çalışmalarının olduğu söyleniyor. Tabii Suriyeli kaynaklara göre şu ana kadar bu konuda çok başarılı olamadılar ama ben bundan emin olamam değilim. Hedefte olduğu iddia edilen İslam cemaati ile ilgili, Lübnan İslam cemaati ile ilgili birkaç şey söylemek lazım belki. Bu grup Suriye'deki askeri varlığını güçlendirdiğine dair suçlamaları kabul etmiyor. İslam cemaati Müslüman kardeşlerin Lübnan yapılanması olarak görülüyor. elli altı yılında Mısır ve Suriye'deki Müslüman kardeşler yapılanmasından etkilenen isimler kimler? İşte Faysal Mevlevi ve Fethi Yakan gibi isimler e, bu hareketi oluşturdular, kurdular. Oldukça e, Lübnan'da eski e, bir İslami hareket olarak görülebilir. Siyasi alanda da varlık gösteren bir hareket, yani parlamentoda yer alan bir hareket. Yerel kaynaklara göre Gazze'deki soykırım sürerken grup üyeleri Lübnan'ın güneyinden İsrail'in kuzeyine doğru işte e, bazı operasyonlar düzenledi, katıldılar. Şafak Güçleri e, grubun silahlı kanadı olarak biliniyor. Şimdi İsrail Kamu Yayın Kurumu Kan'a göre İslam e, cemaati Lübnan cephesinde İsrail'e karşı bağımsız bir güç olarak çatışmalarda rol oynadı. Şimdi de Beyt, e, Beyt Cin'de e, işte silah bulunduruyor ya da adam devşiriyor. E, İslam cemaatinin Suriye'nin güneyine yerleştiği iddiası kuşkusuz başka bir yere hitap ediyor. Ne taraf? Amerikan tarafı. Amerikan yönetimi bununla belki etkilenmek isteniyor. Hedef o olabilir. Böylesi bir bahane de uyduruyor olabilirler. Niye bu böyle zamanlama açısından da önemli sonuç itibariyle? Trump birkaç gün önce Müslüman kardeşlerin Ürdün, Lübnan ve Mısır'daki yapılanmalarını terör örgütleri listesine ekleyen bir karara imza attı. Dünkü yayınımda bunu etraflıca ele almıştım aslında. Fakat ardı ardına geldi bu konular. Lübnan'da Müslüman Kardeşler Hareketi'nin kara listeye girmesi şuna dayandırılıyor. yedi Ekim iki bin yirmi üç e, Aksa tufanı sonrası patlak veren çatışmalarda İslam cemaati Hizbullah'la birlikte hareket etti. Trump yönetimine göre böyle. Bu grubun Suriye'den İsrail'e İsrail'i tehdit ettiği gerekçesi Trump'ın Suriye politikasını etkileyebilir. Yani daha doğrusu bunu bu şekilde hani Trump'ın Suriye'deki kararlarını etkilemek için de böylesi bir e, bahaneyi İsrail kullanıyor olabilir. Fakat e, dediğim gibi bu gidişat iyi değil. Yani İsrail bir oyun oynuyor. E, tabii güçlü, e, vurma, öldürme, yok etme, imha etme kapasitesine güveniyor. Amerika'ya tabii ki güveniyor. Fakat e, sonuç itibariyle e, her şeyi güçle elde etme ihtimali de yok ve istemediği sonuçlar ortaya çıkabilir. Ve bugünkü altı askerin yaralandığı karşı direniş İsrail'in beklemediği bir e, sonuç ve şoke olmuş olabilirler. Tabii Suriye'ye daha fazla yıkım getiren saldırıları da beraberinde getirebilir bu durum. Şimdilik bu kadar. İzleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.